Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Klan oyunlarını sizlerle birlikte yapacağız. Çok eğlenceli bir video olacak. Köy binası on üç, köy binası on iki ve köy binası dokuz hesaplarımızdan mücadeleler yapacağız. Farklı farklı olacak tabii ki. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İlk olarak yan hesabımızdayız. Lekesiz B G sıfır altı köyündeyiz. Buradaki almış olduğumuz mücadeleye bakalım. Çok oyunculu savaşlarda toplam yüz seviye kahraman saf dışı bırak görevini almışız. üç yüz puan niteliğinde sekiz saatlikte zamanı var. İlk saldırımızda sanki bunu tamamlarız. Ordumuza bakalım. Elektro balon kombinasyonu, direkt saldırımıza geçelim. Ganimet açısından güzel bir köy bulduk arkadaşlar. Şimdi kahramanların yoğun olduğu tarafa bakıyorum. Burada kraliyet, burada kraliçe, burada da barbar kral var. Şöyle normalde ben bu köye şöyle saldırırdım arkadaşlar. Bu seferlik buradan saldıracağım çünkü amacımız görevi yapmak. Buradan iki balon gönderiyorum. Hemen arkasından bir elektro. Şuraya gelelim. Burada da iki balon, hemen bir elektro. Daha sonrasında da ortadan yavaştan şöyle balonlarımızı yaydım. Arkadan elektrolarımı gönderiyorum. Barbar kral, kraliçe, koruyucuyu hava yaptım ve tokmağı gönderdikten sonra kraliyet şampiyonuna bırakıyorum. Bir öfke büyüsü geldikten sonra şurayı bir donduralım. Barbar kralın özelliğini basıyoruz. İkinci öfke büyümüz şu noktada geliyor. Koruyucumuzu basalım mı? Koruyucumuzu şurada basalım ya. Çok dağıldılar. Bir öncesinde basabilsek daha da güzel olurdu. Şurada bir öfke büyüsü gönderiyorum. Belediye binasını almaya başlayacağız arkadaşlar. Şurada da bir öfke kullanalım. Ee, belediyeye doğru geldik. Şurayı bir donduralım. Öfkeyi balonlara atmayacağım. Çünkü e, belediye binası patladıktan sonra zaten onlar ölecek. Boşuna harcamayalım. Bir tane daha öfke büyümüz, bir tane dondurma büyümüz var. Şurada tekli cehenneme yetişemedik. Şurayı donduralım bari. Kraliyeti hayatta tutabilir miyiz? Tutamadık. O da olmadı. Neyse, görevimizi hallettik arkadaşlar. Bütün kahramanları öldürdük. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi dağıtıyorum. Kraliçenin de özelliği kullanıldı. Tekli cehennem indi. Arkadaki savunmalar da iniyor. yüzde seksenlere doğru geldik. Zaten biz görevimizi tamamladık arkadaşlar. Güzel oldu. Şimdi bu hesaptan bir görev daha alalım. Zamanımız bol zaten. Almış olduğumuz ganimet bu şekilde. Eve dön diyoruz. Bonusumuz gelmiş. Güzel. Görev tamamlandı. Bakalım bir bu görevimizi tamamladık. Ya da e, alacağımız başka görev var mı? Şu neymiş? Çok oyunculu savaşlarda yüz yirmi beş duvar parçası yok et diyor. Tek bir çok oyunculu savaşta en az iki yüz bin iksir yağmala. Bu güzelmiş. Aslında bir tane inşaatçı üssü de alabilirdik. Şunu alıyorum arkadaşlar. En az iki yüz bin iksir yağmala. Bir e, saldırıda bunu hallederiz. Bu görevi aldım. Şuradan hemen ordumuzu tazeleyelim. Bir de klan kalesi isteği atıp direkt saldırımıza geçelim.
İstediğimiz iksire sahip bir köy geldi arkadaşlar. Şimdi iksir depoları nerede? Bir ona bakalım. bir, iki, üç. Dördüncüsü nerede? Dördüncüye bakıyoruz. Dördüncü de burada. Şimdi buradaki iksiri almak için alt taraftan saldıracağım arkadaşlar. Şuradan bir elektro bırakalım. Tuzak varsa bir tane de balon bırakalım. Şuradan da aynı şekil bir balon gönderdim. Elektroyu da şuradan yolladım. Hemen orta taraftan elektroları gönderdim. Arkadan balonları bırakıyorum. Tokmaktır, e, koruyucu, kraliçe, barbar kral ne varsa gönderdim. Acele etmem gerekiyor, o yüzden tam söyleyemedim. Şurayı bir donduralım. Bir de şurayı dondursak güzel olur. Hava savunmasını tam içerisine alamadık. Bir öfke büyüsü daha gelsin. Güzel ilerliyor askerlerimiz. Çok dağılmadılar. Derken şurada bir dağılma oldu. Koruyucuyu basmak zorunda kaldım. Barbar kralımızı kaybediyorduk. Aslında tokmak için bekletmek istedim ama mecbur basmak zorundayız. Şurada da bir sürü savunma var. Hangisini dondurmaya alacağımı şaşırayım derken muhteşem bir dondurma attım. Ya kaya saçar, X yayı, cehennem kulesi, püskürtücü her şeyi içerisine aldık. Bu da bizim zaten üç yıldız almamızı sağladı diyebiliriz. Hava savunması da indi. Bir şey kalmadı. Kraliçemizin özelliği var. üç yıldız için şu arka taraftakilerin inmesi lazım. Orayı bekleriz arkadaşlar. Sol tarafta zaten bir elektro ejder yığılması görüyorum. Askerlerimizin hafiften kanatlarına böyle e, top falan çarpmış yani. Hiç ölme falan bile yok. iki, dört, altı tane elektromuz var maşallah ya. Aynen. iki tane ölmüş. Kraliçe duvarlara takıldı yine. Pek de önemi yok zaten. Koruyucumuz, koruyucu diyecektim. Kraliyet şampiyonumuz var neyse ki. O e, zıplaya zıplaya son inşaat kulübesinde alıyor. Bunu da aldıktan sonra muhteşem güzel bir ganimet almış olduk. Köyümüze gelelim. Evet, bu görevi de tamamladık arkadaşlar. Yan hesabımızdan iki tane görev tamamladık. Şimdi ana hesabımıza geçebiliriz. Ana hesabımızdayız. Buradan klan oyununu yapacağız arkadaşlar. Normalde burada efsane ligde olduğum için normal saldırılarda klan oyunlarını pek yapamıyorum. E, yetmiyor diyebilirim sekiz tane saldırı. O yüzden genellikle inşaatçı üssü görevlerini alıp tamamlamaya çalışıyorum. Şimdi ana hesabımız için bir tane görev bulduk. Çok oyunculu savaşlarda toplam yirmi seviye büyük koruyucu saf dışı bırak görevini aldım. Binici madenci kombinasyonu kullanacağız. Bu görevi tek saldırıda tamamlarız arkadaşlar. Saldır diyelim. Günlük yedi saldırım kalmış. Hemen saldır dedik tekrardan. Gelelim bakalım düzene. Koruyucu nerede? Şimdi bakalım, bir koruyucuyu almamız lazım. Koruyucu şu tarafta. Koruyucu bu tarafta olduğuna göre biz kraliçe yürüyüşünü nereden gerçekleştirelim? Ya şu sağ alttan ya da sol üstten gerçekleştirelim. Sol üstten yaparsak kraliçe şuraya da kayabilir. Çok garip bir düzen ya. Vallahi ilginç geldi. Şu alttan başlayalım ya. Şöyle bir başlayalım. Bir balon gönderelim.
Bebek ejderimizi de şurada gönderelim. Duvar kırıcıdan umarım kraliçe geçer. Şurayı hemen patlatmamız lazım. Orta tarafa gitti ya. Al işte. İkinci şeye de gitmediler. Şuradan zıplatma atacağız mecbur. Tam havanın patladığı ana denk getirdik ya. Bir de özellikle dikkat etmeye çalıştım arkadaşlar. Neyse. Şimdi şuradan uçan kışlamızı göndermeden önce bir bekleyelim. Evet. Sol tarafa doğru kayınca şuradan hemen bir dondurma büyüsü acil ihtiyacımız var. Zehir büyüsü gönderiyorum. Klan kalesinden çıkan askerlere. Şurayı tekrardan bir dondurmamız gerekiyor. Sadece öfke büyüsü yetmeyebilir. Barbar kralımızı da bırakalım şuradan. Öfke büyümüz gelsin mi? Öfke büyümüzü birazcık sanki kurtarır gibi ya. Bir tane daha pekka attım. Şu sol taraf özellikle iyice temizlensin istiyorum. Şimdi kraliçemiz güzel ilerliyor. Bir öfke büyüsü daha at, atmayacağım. Bekliyorum. Şöyle madencileri bir yığalım hemen. üç yıldızı sanki alırız gibime geliyor ya. Kraliçeyi son anda yetiştim vallaha. Hatta otomatik de basmış olabilir. Binicileri gönderdik. Koruyucu geldi. Şuradakiler çok öldü ya. Bir öfke büyüsü attım. Koruyucuyu birazcık geç atmamız problem oldu ama hayırlısı bakalım. Biraz daha koruyucu git. Şurada bastık ya. Neyse hiç yoktan iyidir. Güzel yerde bastık. Şurada bir şifa büyüsü atalım. üç yıldız zora girdi gibime geldi ama yani madencileri çok göremiyorum arkadaşlar. Şifa büyüsü az da olsa ayakta tutuyor askerlerimizi. Şuradan bir bebek ejder bırakalım. Hemen arkasından da balonu gönderdim. Şöyle oldu, e, birazcık geç kaldım. Koruyucuyu göndermekte geç kaldım. Koruyucuyu hızlı bir şekilde göndersem üç yıldız bankoydu. Çünkü kenarları çok güzel temizledik. Koruyucu arkada birazcık kalınca arkadaşlar özelliğini kullanamadım. Özelliğini kullanamayınca da şuradaki kaya saçar bütün askerleri mahvetti bir anda. Barbar kralı bastık, neyse. iki yıldız da candır ya. üç olmasa da. Şimdi ilerlemeye devam ediyoruz. Cehennem Kulesi çoklu olması kötüydü bizim için. Ama düzen çok güzeldi. Tam bitişik ya böyle. Koruyucuyu şurada güzel basabilseydim askerlerin alayı yaşıyordu yani. Yapacak bir şey yok. Yüzdemizi yükseltmeye devam ediyoruz. Yüzde seksende kaldık. Görevimizi tamamladık arkadaşlar. Hemen şuradan bir köyümüze gelelim. Tamam, bu tamamlandı. Lekesiz güvenç hesabımıza geldik arkadaşlar. Burada Lekesizler iki klanındayız. Lekesizler iki klanında klan oyunlarını yapmaya devam ediyoruz. İlk olarak göreve başlamadan önce şöyle bir yapalım. E, ganimetimiz bayağı bir dolmuş. Şu ganimeti bir harcayalım. Sonra da mücadelemizi alıp saldırmaya başlarız arkadaşlar. Laboratuvarda yükseltebileceğimiz bir şey var mı ona bakıyorum. Ganimet açısından iksirimiz hiçbirine yetmiyor ya. Şansa bak.
İksir ihtiyacımız var. Şurada bir ganimet kalmış. İksir yok, altın var. Altınlarımızı bir harcayalım. Yeni cehennem kulesi diyor. Yeni atölye diyor. Kışlamız var. Kışla yükseltilmesi gerekiyor. Şu an için bir depoları tamamlamak istiyorum açıkçası. Depolara bakalım. Ya ganimet de bir tane savunma bassak şey bitecek ya. Ne ganimetmiş. Altınlarımızdan bir tane basmışız. Üç tane var. Şimdi onu yükseltirsek iksirimiz bitiyor. İksir ürünümüz de yok. Bir tane iksir ürünü olsa ne güzel olurdu ya. Şöyle yapalım. İksir deposundan e, bir tane kalmış. Onlar da yükseliyor. Yani altın harcayacağımız yer yok arkadaşlar. Şaka gibi. Yeni gizli Tesla'mızı kurabiliriz. Ordu kamplarının basılması lazım. Bir tane ordu kampı eksiğimiz var. Şu altın depoları da önemli. Kara iksir deposu var. Yeni cehennem kulesini bir alalım. Şunu bir kuralım arkadaşlar. Klan savaşlarında işimize yarayacak çünkü. Daha sonrasında gelelim. Savunmada bir eksiğimiz daha var. Şu gizli Tesla'mızı da kuralım. O nerede? Gizli Tesla'yı da arıyorum. Şuraya kurdum. Bir tane inşaatçımız kaldı. Yani laboratuvardaki yükseltmeye gücümüz yetmiyor şu an için. O yüzden şöyle bir mantık yapacağım. Atölyeyi kurayım. Çünkü klanda gerçekten büyük bir tokmak problemi var. Bana da gelmiyor. Bunu da kurayım da en azından e, tokmak basabileyim arkadaşlar. Klan savaşlarında vesaire çok bekleme olabiliyor bazen. Bunu da kurduk. üç tane inşaatçımızı harcadık. Şimdi buraya gelelim. Burada baktığımızda görevlerden inşaatçı üssü görevi var. İnşaatçı üssü görevini aslında alabiliriz. üç muhafız kulübesi yok et demiş. üç tane saldırı yapmamız lazım. Cehennem kulesi olarak baktığımızda çok oyunculu savaşlarda üç cehennem kulesi yok et demiş. Yani bunun buna saldırı yapmamız için köy binası on iki olması lazım. Bunu alalım hadi. Bir deneyelim yani yıldız üç yıldız alamasak da en azından e, üç tane cehennem kulesini yok ederiz arkadaşlar. Ordumuz hazırda var. Elektro balon kombinasyonu kullanacağız. Klan kalesi isteği dolduktan sonra hemen saldırımıza geçelim. Şansımıza muhteşem bir ölü köy geldi arkadaşlar. Köy binası da on ikiye sahip. Burayı her türlü üçleriz. üç tane de cehennem kulesi görevimiz var. Onu da tamamlarız Allah'ın izniyle. Şimdi şuradan bir elektro atacağım. Burada kraliçe var. Şu tarafı temizlemeden direkt saldıracağım. Önden balonlarla bir tanklatalım şöyle. Arkadan hemen hızlı bir şekilde elektroları yaydım. Tokmağımızı gönderdim. Koruyucuyu hava yaptım. Barbar kral ve kraliçe geldi. Zaten kolay bir köy. Köy binası on ikiye de çok erken basmış. Biraz da oyundan soğumuş galiba. Oyunu bırakmış gibi bir şey. Belki de oynuyordur. Kimmiş? Clash King isminde bir oyuncu. Tokmak çıktı. Koruyucumuzun özelliğini de şurada bastım. Yani diğer öfke büyülerini atmama gerek bile yok. Boşuna harcamayayım.
E, klan kalesindeki isteği atayım arkadaşlar. Zaten e, klandaki arkadaşlarımız destek atıyor. Diğer e, elektrolarımızın hepsi hayatta. Barbar kralımızın özelliğini basalım. Görevimizi tamamladık. Allah'a çok şükür. E, bu saldırıdan sonra köy binası dokuz köyümüze geçeceğiz. Oradan da bir iki görev yaparız. Sonra da yavaştan videomuzu sonlandırırız. Kraliçemizin de özelliğini basalım. Bu arada inşaatçı üssü görevi de belki alırız köy binasında. Duruma göre bakalım. Ganimet çok güzel oldu ya. Vallahi bayağı bir ganimet aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle bir köyümüze dönüş sağlayalım. Görev tamamlandı. Şuradan da tikimizi aldık. Çok güzel. Buradan bir çıkalım. Hemen bir ordumuzu yenileyelim. Yani bu orduyla normalde saldırı yapmam da arkadaşlar. Çok fazla hesabım olduğu için elektro saldırısı kolay oluyor. Hem klan savaşında kullanıyorum hem de ganimet için kullanıp geçiyorum. Bir sonraki köyümüze geçelim. Köy binası dokuz hesabımıza geçtik arkadaşlar. Burada da Lekesizler iki klanındayız. Yine klan oyunlarına basalım. Buradan inşaatçı üssü görevi aldım. Çünkü bu videoda hiç inşaatçı üssü saldırısı yapmadık arkadaşlar. Yüzde hemen göstereyim. Karşılıklı savaşlardan toplam beş yüz yetmiş beş yıkım oranı elde et. Bayağı bir saldırı yapmamız gerekecek. İnşaatçı üssüne geçelim. Ama savaşlarımız hızlı sonlanacak. Çünkü bayağı bir geride köyümüz. E, buraya çok fazla bakmıyorum açıkçası. Sizlerle birlikte vakit buldukça saldırı yapıyorum. Şimdi kırk tane barbar almışım normalde. Başka ne alabilirmişiz? Okçu falan alabilirmişiz. Yani ilk bir barbarla saldırı yapalım. Şöyle rastgele gönderiyorum. Şu dışarıyı da alalım. Bu arada yani bu belediye binası için e, düz, ordu tavsiyeniz varsa arkadaşlar lütfen söyleyin. Ben e, rastgele saldırıyorum açıkçası. Barbarları kullandım bakın. Diğerlerinin seviyesi düşük zaten. En güçlü barbar olarak gördüğüm için şu an seviye olarak. O yüzden barbar saldırısı yapıyorum. E, yüzde elli yediyi aldık. İki yıldızımız da geldi. Güzel. yüzde altmış birde muhtemelen tamamlayacağız. E, bu görevimiz bittikten sonra bakarız bir. E, ana köyde de güzel bir saldırı şeyimiz varsa, görevimiz varsa onu alırız. Şimdi inşaatçılarımız boş. Hazır savaşı beklerken şu kenardaki e, şeyleri temizleyelim. Güzel, harita düzenli e, görevini tamamlamışız bu arada. Oradan da yeşil taş gelecek. Onu da alacağım. Şöyle kenarları bir temizleyelim. Hızlı bir şekilde. Savaşın sonlanmasını bekliyorum. altmış yedinci seviye olduk. Çok güzel. Savaşı da kazanmışız bu arada. Devam ediyoruz. Hemen bir saldırı daha atalım. Bakalım bakalım bu köy bizi birazcık aşar gibi ama şimdi yüzde toplamamız önemli olduğu için yıldıza pek önem vermiyorum arkadaşlar. Bu sefer şu kenardaki başıboş şeyleri de alacağım.
Daha sonrasında kalanları da şuradan gönderelim. Duvarı bir patlatsınlar derken dev bombaya denk geldik. Geri kalanını gönderdim. Şuradan bırakalım. Çünkü şuradan bilerek göndermedim. Ezici bu tarafta. Buradan gönderirsek ezici direkt barbarlarımızı mahveder. yüzde ellinin üzerine çıkarsak güzel olur. En azından daha hızlı bir şekilde ilerlemiş oluruz arkadaşlar. yüzde yüz alabilsek aslında beş altı savaşta tamamlayacağız görevi ama yüzde yüz almamız çok zor. Bu ordu seviyesiyle yıldız bile alamadık. yüzde kırk yedide savaşı sonlandırdık. Diğer savaşımızda birazcık ordu değişikliğine gidelim. Bunu da kazanmışız. Güzel. Birlikte yükseltmeleri de yapacağız şimdi buradan. Bakalım ana hesaptan da yani <clears throat> üst köyden de yükseltme yapacağım arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl alabiliriz? Dışarıda bayağı bir şey var. Şu dışarıdakileri alsak güzel yüzde verir gibi ya. Şu tarafa keşke çok yollamasaydık. Neyse. Şöyle içeri hiç sokmayacağım arka, askerlerimi. Şu dışarıdakileri alsak. Dediğim gibi dışarıdakileri aldık arkadaşlar. Bakın yüzde altmış dört, altmış yedi olduk. Maşallah ya. Şuradan da gönderelim. Şurayı da temizleyelim. Buradaki amacımız zaten iki yıldız almak değil. Fazla yüzde alıp görevi bir an önce tamamlamak arkadaşlar. Buradan bayağı güzel yüzde aldık ya. yüzde yetmiş beşe geldik. Şu da inerse indi. yüzde yetmiş sekiz olduk. Süper. Görev anlamında ne kadar tamamlamışız? Şuradan bakalım. yüzde yüz seksen altı oldu. Güzel ilerliyoruz. Bu savaşımız da toplandı. Maşallah önümüze gelinde yeniyoruz arkadaşlar ya. İstesem şu an videoda olmasam yani telefondan girsem saldırı yapsam bu kadar galibiyet alamam ha. Öyle söyleyeyim. Şans. Şu alt taraftaki ordu kamplarını da alalım. Şuradakini de alalım. Şunu da alalım. Eziciye gelmek istemiyorum. Eziciyi geçemeyiz çünkü. Şuradan yolladık. Ordu kamplarını aldıktan sonra da duvarı yıkmak için bütün hepsini bir anda bırakacağım. Bekliyorum şu an için. Oradakileri alın be bari. Al ordu kampını. Al be vicdansız. Neyse şuradan gönderdik. Şuradan da iki tane bırakalım. Bak gittiler nereye? Şuradaki duvarı kırsınlar istiyorum. Sol tarafa gittiler. Yüzdemiz birazcık düşük kaldı bu sefer. Yo, çok da düşük değil. yüzde elli yedi. Güzel. Allah'tan rakip de hızlı sonlandırıyor. Bir zafer daha aldık. Vallahi maşallah. Düzen mi on numaraya anlamadım. Ganimetimiz de doldu taştı. Şuradan bir yükseltme yapalım arkadaşlar. Neyi yükseltelim? Neyse bir saldırı yapalım. Zaten ganimet gelmeyecek. Bütün savaşlarımızı tamamladık. Şimdi şu ordu kamplarını bir alalım. Yıldız laboratuvarını alalım. Ee, burada ezici var. Şuradan birazcık gönderelim. Dev bomba vardır. Aynen dediğim gibi çıktı. Şuradan vallahi hepsini bıraktık. İnşallah başka bir bomba çıkmaz oradan. Patlatır bizi. Arkadan biraz daha takviye atıyorum. Duvar kırıldığına göre güzel. Buradan bir yüzde elli falan alırız. Daha fazla da alabiliriz ya. Güzel girdik. Şu eziciye kadar problem yok. Eziciden sonrası sıkıntı. Şuraları alamayız. Sol tarafta insin. Her yıktığımızda yüzde beş veriyor ya maşallah. Şuradaki ordu kampını unutmuşuz ya.
Neyse yüzde altmış bir kötü değildir. Şimdi tamam, savaş sonlanana kadar yüzde üç yüz dört olduk. Az bir savaşımız kaldı. Neyi yükseltmeliyiz? Dev mi bassak? Dev basalım ya. Şuradan devi bastım. Kitap kullanmam tabii ki de. Buradan da bir zafer aldık. Maşallah ya, savaş kaybetmedik. İğrenç iğrenç saldırılar yapıyorum ama savaşları da <laughs> kazanıyoruz. Şöyle yapalım. Dışarıdaki ganimeti alacağım. Ganimeti diyorum pardon. <laughs> Dışarıdaki savunmadır, ordu kampıdır. Yüzde yükseltmek adına şu dışarıları bir alalım. Ezici o taraftaymış. Kalanları da şuradan göndersek güzel olur. Birazcık yaklaştım. Daha net görün arkadaşlar. yüzde elli dört, yüzde altmışlara çıkalım hadi. Tesla'yı alın, topu alın, sonra da intihar edin ya. Kafanıza sıkın direkt. Topu aldık. yüzde altmış altı güzel. Daha da alamayız. Görevinizi yerinize getirdiniz barbarlar. Buradan da artık zafer almayalım ya. yüzde üç yüz yetmiş oldu. Şöyle birazcık yaklaşayım. Ne basalım? Savunmaya bakalım. Ama savunma basarsak şu an savaşı kaybederiz. Yaptığımız savaşları kaybederiz yani. Duvar bassak da üç yüz bin istiyor ya. Savaşımız sonlandıktan sonra yapalım arkadaşlar. Şuradan bir e, yükseltmelerimizi yapmadan önce kenarları bir toplayalım. Yeşil taş gelsin. Yeşil taşımız iki bine ulaşsın ki şu beşinci inşaatçımız da bir an önce alalım arkadaşlar ya. Şu koruyu da alalım. Rakibimiz hala saldırıyor. Böyle bekletenlere de var ya, sinir oluyorum ya. Şurayı da bastık. Şunu da yükseltelim. Belediye binamız kaçmış burada? dört. Şimdi zaten inşaatçı açısından problem yaşamıyoruz. Savaşlarımız bitsin de öyle basalım. Bu rakip hala ne yapıyor ya? Şuradan bir ödülümüzü toplayalım. Burada da görev yapamamışız ya. Şu rakibe merak ettim. Ne yapıyorsun ya? Tek tek mi asker yolluyorsun arkadaşım? Bir saattir uğraşıyorsun. Daha tek yıldız bile alamamışsın ya. Boşuna taktik yapıyorsun. Tamam, aldım bir yıldız. İkiyi alabilecek mi? Alamayacaksın. Bitti. Savaşı kaybettin. Bir saattir uğraştığına değdi mi yani? Bak gözüm kapalı askerleri attık. Yine savaşı kazandık. Saçma sapan saldırıyorum ama inatla savaş kaybetmiyoruz. Şimdi burayı nasıl saldıralım? Şuradan bir yüzde toplayalım. Şurayı da alalım. Şu dışarıdakiler bir temizlensin arkadaşlar. <clears throat> Şimdi diğer askerlerimizi nasıl göndereceğiz? Yıldız laboratuvarını da indirelim. Şuradaki depo için uğraşmayacağım. Orası da indikten sonra kalanları artık basıyorum arkadaşlar. Şuradan bıraktım. Yani hepiniz bir duvara bassanız sanki daha güzel olurdu ama iki parça ayrı ayrı duvara gittiniz. yüzde otuz yedide kaldık. Bu sefer çok düşükte kaldık ya. Buradan ana hesaptan, yani ana köyden saldırı yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü çok fazla uzadı saldırılarımız. Yüzde kaça geldik? yüzde dört yüz on dört, güzel. iki üç saldırıda biter muhtemelen. Öyle tahmin ediyorum. Bir bakalım güzel köy varsa güzel, ee, yapabileceğimiz görev var mı ya? Yine inşaatçı üssü gelmiş. Buradan da saldırı yapmayalım ya. Zaten üç tane ana hesaptan saldırı yaptık. Burada da iskelet fıçısı vardı. İskelet fıçısını sonunda kaybetmişiz bu arada. İskelet fıçısına da özel bir saldırı yaparız. Şimdi ordumuzu değiştirsek mi ya? Hadi arkaya birazcık okçu alalım. Şöyle barbarları gönderiyorum. Şuradan da bırakalım. Kötü saldırdım bu sefer. Çok kötü saldırdım hatta. Okçuları da arkadan bırakıyorum. Ezici var. Eziciye yakın gönderdik bir de. yüzde elli bile alamayacağız sanki. Okçuları iptal edeceğim ben. Okçuları yok. Yapamadık okçuları. yüzde kırklardayız. Alın bari şu eziciyi de bir işe yarayın, aldılar. yüzde kırk dört oldu. dört yüz on dörttü. kırk dört daha dört yüz elli sekiz. Kaç kaldı? Daha var ya, yüzde yüz yirmi var. İki saldırıda kapatırız inşallah. elli elli alsak yeter. Bu arada savaşımız bitene kadar arkadaşlar sizleri de bekletmeyelim. Şurada üç tane inşaatçımız boşta. Buradan ne basabiliriz? Bir tane altın deposunu basıyorum. Şu bir yükselsin. İksir depomuz var mı ya? Hava savunması var. bir milyon. Okçu kulesi var. Vallahi rastgele basıyorum ya. Bu köyde elimden ne gel gelirse yükseltiyorum. İksir deposu şu an yükselmede mi ona bakalım. Yo, iksir depomuzu nereye koymuşuz? Şöyle bir gelelim. X yayı var. üç milyon istiyor. <clears throat> İksir deposunu hala görebilmiş değilim ya. Kurmadık mı onu? Şuradan bakalım. İksir deposunu sonunda gördüm. yedi yüz elli altın hiçbir şey. on beş dakika olsun hadi. Seni mi kıracağız? Bir tane de ağır savunma basalım şuradan. Hava savunmasını bir milyon karşılığında yükselteceğim. Klan savaşına girdik. Şu ganimetimizi aldık. Hemen buraya geliyoruz. Aslında dışarıdaki e, çalı çırpıyı da toplayınca muhtemelen iki bin yeşil taşa ulaşacağız arkadaşlar. Şimdi burada e, okçuları değiştirmeyi unuttuk. Dursunlar hadi. Şuradan bir tane bırakalım.
Şunları da alın abi. Burada bir tuzak çıkacak muhtemelen. Boş beleş koymaz çünkü. Arkadan da okçuları gönderiyorum. Bir tane şuraya göndersek altın deposunda bayağı bir canı varmış ya. Şu okçularla destek atmaya devam. Okçular da çok az vuruyor be. Neyse yüzde elli beşi aldırdılar bize. Tamam yüzde altmış oldu. Orada bir tuzak var kesin. Belediyeyi almaya izin vermezler zaten. yüzde altmış güzel oldu. Son savaşta da bir yüzde elli alırsak buradaki görevi de tamamlayacağız gibi. Evet. beş yüz on sekize beş yüz yetmiş beş. Tahminimce elli. Tam elli alsak beş yüz on sekizde beş yüz altmış sekiz, ellinin üzerinde almamız lazım. Alırız inşallah. Allah büyük. Savaşı kazanıp kaybetmememizde şurada saat kulesini mi yükseltsek ya? üç saat yok. Savunma basacağım. Şu savaşımızı da yapalım. Bir zafer daha aldık. Kupamız yükselmeye devam ediyor. Burada da belli bir kupaya gelince yeşil taş alacağız. Şimdi şu okçuyu iptal mi etsek ya? Ya da şöyle yapalım. Şuradan bir eziciyi iptal edelim abi. Okçuların gücü yeter mi ki? Şu barbar da alsın. Tamam. Şuradan bir eziciyi aldıralım. İnşallah gücünüz yeter de alırsınız. Şuradan barbarla bir dikkatlerini çekelim. Tamam, eziciyi aldık. Bu bizi birazcık da olsa rahatlattı. Ama yüzde yine yetecek mi? Şurada bir bomba var. Buraları aldık. Şu depoyu alın bey okçular en azından. Şuradan yığacağım şimdi askerleri. Ordu kampı varmış. Onu da alsınlar. Daha sonrasında da gönderdik. Tamam. Görev tamamlandı. Güzel. En sonda taktik yaptık ya burada. yüzde altmış altı aldık. Daha dikkatli saldırınca bakın daha fazla yüzde alıyormuşuz. Bu da tamamlandı. Şimdi buradan bir savunma basalım. En fazla maliyeti olan hava bombaları. Bunu basacağım. on iki saat. Tabii ki kitap harcamayacağız burada. Köyümüze geldik. İnşaatçılarımızı da doldurduk. Dolu dolu bir video oldu vallahi ya. Bol bol e, ana köyden de saldırı yaptık. İnşaatçı üstünden de saldırı yaptık. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şuradan da tamamlandığının kanıtı olarak göstereyim. Şöyle bir bakalım ne görevler var. Barbar kral öldürme, asker gönderme vesaire vesaire görevlerimiz var. Ee, bu videomuzun sonuna gelelim. Çünkü video bayağı bir uzadı. Sizleri de sıkmak istemiyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.